İdman Yurdu Süper Lig'in yolunu tutuyor. Maçı bitiriyor.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Bir kez bak gözlerimize, şu gururu görüyor musun? Biz bir tek senin aşkınla yaşıyoruz, anlıyor musun? bin dokuz yüz yirmi beşte biz senle doğduk, bilmiyor musun? Kırmızı lacivert renginin hastasıyız, duyuyor musun? Bu şanlı taraftar uğruna oyna alem dönsün şaşkına. Söyle çok şey mi istiyoruz kırmızı şeytanlar aşkına? İdman yurdum deplasmanlarda, Tevfik Sırrı Gül stadında. yirmi sekiz sene bekledi, oyna Mersin Allah aşkına. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.